Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fındıkla örgülü çörek tarifi paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gider. Hamuru için gerekli malzemeler: beş yüz gram un, iki yüz gram süt, otuz gram maya, altmış gram şeker, yüz gram margarin, iki yumurta, beş gram tuz, biraz limon, yarım paket vanilya. İlk olarak kabımıza bütün kuru malzemeleri döküyoruz. Ardından sıvı malzemeleri ekleyip hepsini beş dakika kadar çırpıyoruz. Sonrasında hamurumuzu beş dakika elde yoğurup bir saat mayalanması için bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlıyoruz. İç harcı için gerekli malzemeler: yüz elli gram süt, seksen gram şeker, bir paket vanilya, iki yüz elli gram çekilmiş fındık, yüz gram kedi dili bisküvisi, bir çay kaşığı tarçın, bir çimdik tuz. Önce yüz gram kedi dili bisküvisini rondodan çekiyoruz. Daha sonra aynısını fındık için de yapıyoruz.
Tencereye süt, şeker ve vanilyayı ekleyip ocakta kaynatıyoruz. Daha sonra kaynayan karışıma çekilmiş fındığı, tarçını, tuzu ekleyip en sonda kedi dili bisküvi ekleyerek karıştırıyoruz. Hamurumuz mayalandıktan sonra unlanmış tezgaha dikdörtgen şeklinde açıyoruz. Üzerine iç harcını sürüp rulo yapıyoruz. Daha sonra videoda da görüldüğü gibi başlangıcı kesmeden hamuru ortadan kesiyoruz. Videoda da görüldüğü gibi hamuru örgü şekline getiriyoruz. Fırından çıkan çöreğimizin üzeri için yüz gram pudra şekerini, yarım limon suyunu karıştırıyoruz.
Daha sonra bu karışımı çöreğimizin üstüne sürüyoruz ve üstüne iri doğranmış fındığımızı serpiyoruz. Ve afiyet olsun.